Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı zen açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Ağustos ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Peki, şunu da hissediyorum ben. Aldım. Bu arada ben bir, bir saniye izin isteyeceğim. Ee, başka bir set kullanacağım. Aslında başka bir set kullanacaktım ama şimdi oturduğum yerden kalkmayayım. Buradan destek alalım. İkizler Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı mesajlarını sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi <clears throat> ışıkla gölgenin savaşını görüyoruz burada. Güçlü bir yolculukta olan bir grup var burada. Majör enerjilerle çalışıyorsunuz. Şimdi bazıları e, bu majör enerjilerin yükümlülüklerini yerine getirmiştir ve artık pırıl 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 başarılı bir döngüyü başlatmıştır. E, olabilecek en ışıklı haliyle bir varoluşu yaşıyordur, onaylanacaktır. Kimi ise artık Ağustos ayı itibariyle aktive edecektir bütün bu yolculuğu başlatıcılık, e, girişimcilikle gerçekleştirecektir. Burada bir rehberlik sunuluyordur. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Ben e, yolculuğun başında olan, henüz yolculuğu başlatacak Ağustos ayı itibariyle enerjileri çalıştırmaya başlayacak olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Şimdi burada gücünüzü teslim ettiğiniz gölge alanı görüyoruz. Bağımlılıklar. E, nedir? Nedir? Gücünüzü teslim ettiğiniz, yönetebilecek olduğunuz halde sizi yönetir hale gelmiş olan bağımlılıklarınız nelerdir? Hangi inanç sistemleridir? Hangi davranış kalıplarıdır? Hangi alışkanlıklardır? Hangi rutinlerdir?
Ee, bakacaksınız buraya. Çünkü çok geniştir buranın yelpazesi ve herkes için de oldukça farklılık gösterir. Birden fazla konuyu içeriyor olabilir. Toksik bir ilişkiye geliştirilmiş bir bağımlılık, kurban zihniyeti, tembellik, üşengeçlik, atalet, çok uyumak, az uyumak, kıtlık bilinci, bin türlü hali var arkadaşlar buranın. O yüzden siz bileceksiniz elbette ki, değil mi? E, sağlıklı, objektif bir değerlendirme gerekecek. E, burada çünkü bir noktada gücünüzü buraya teslim ettiğiniz ölçüde ağırlaşırsınız yaşamın içerisinde ve ışığınız söner. Burası bizim ışığımızı söndüren gölge alan. Oysa ki bizim özümüz bütün bu gölge alanlardan, bu esaretlerden kat kat, zilyon kat büyüktür. Şimdi zaten şifaya doğru ilerlemek gerekecek burada. Yani şifaya doğru çağırıyor sizi sistem. Bazıları bu çağrıyı duydu, e, şifa yoluna girdi. Tebrikler. Bazılarının şu anda bu çağrıyı duyması gerekiyor. Tamam, şimdi güçlü bir dönemeç noktasındasınız burada. Majör enerjilerle uğraşıyorsunuz. E, farkındalık gerekecek ki İkizler Burcu farkındalık, berraklık dediğimizde e, aktif analitik bir zihne sahipsiniz elbette ki, değil mi? Sakin bir zihinle düşündüğünüz ölçüde mutlak surette cevapları duyarsınız, bilirsiniz zaten içsel cevaplarınızı. Dönüşüm, değişim, güçlü bırakışlar, güçlü özgürleşmeler. Şimdi bakacaksınız sizi yavaşlatan nedir? Aşağı çeken nedir? Gerileten nedir? Yoran nedir? Size hizmet etmeyen, alanınızda bulunmaması gereken insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, alışkanlık, kariyerde, eğitimdi, şuydu, buydu, varoluş biçimi. Siz bileceksiniz, ben bilemem. Ee, ama bilirsiniz değil mi? Artık bu ilişki beni çok yoruyor. Artık işte bu davranış biçimi ile varlık gösterdiğim sürece e, ağırlaştığımı hissediyorum. Siz bileceksiniz. Bakacaksınız buraya. Eğer burada değişime direnirseniz acı çekersiniz. Ee, daha önce de söylemişimdir. Kitabımda da yazdığım gibi değişime direnmek bir bebeğin ana rahminden çıkmaya direnmesine benzer. Yaşam, değişim, devinim, dönüşümle varlık gösteren bir alan. Devamlı değişiyor. E bizlerin de, biz de tabiatın bir parçasıyız. Bunu kabullenmemiz gerekir. Şifa, özgürleşme, depresyondan çıkış. Yenilikçi olacaksınız, özgürlükçü olacaksınız. Berraklık, farkındalık, aydınlanma, denge yolculuğunda, e, şifaya açılma yolculuğunda neler yapmanız gerekiyor? Ondan sonra ama burası yüksek umut ve inançla, saf niyetlerle, temiz karmalarla bütün güzellikleri ve mucizeleri kendinize çekebildiğiniz, düşlerinizi gerçekleştirebildiğiniz bir alan açar size. Hepimiz kendi yaşamlarımızın yıldızlarıyız ve hepimizin yıldızları parlamalıdır. Burada o yıldızın tabii ki parlayabilmesi için yükümlülükler vardır. Şifaya kapalı olursak, dirençli olursak, Dengeye direnç gösterirsek nasıl şifa yaşarız? Nasıl özgürleşiriz? Nasıl depresyondan çıkarız? Nasıl yıldızımız parlar? Değil mi? Zor olacaktır. Çünkü burada bariz bir şekilde gölge, gölgenin gücünü gördüğüm için e, ikisinin savaşını görüyoruz burada. Bilinçaltı enerjilerinizde ışık ve gölge kafa kafaya gelmiş durumda. Bu tarot fal değil biliyorsunuz. Tarot bilinçaltı enerji okuması. Bu mesajın sahibi dostlarımızın içinde ışık ve gölge çarpışıyor ya da daha öncesinde çarpıştı. Işığın yolunda ilerleyenler bilir bunu zaten. Diğerlerinin de bunu bilmesi, bilme halinde olması gerekecek. Farkındalık gerekecek burada arkadaşlar. Burada kurban zihniyeti, öğrenilmiş çaresizlik, ataletle filan e, zaman kaybetmeye bir son vermesi gereken bir grup var. Şimdi buraya gelelim. Burada ne var? Savaş arabası. Şimdi arkadaşlar bakın. Nasıl bir şeyle mücadele ediyorsunuz bilmiyorum. Ama belli ki uzun bir süredir e, bir alanın içinde, biraz gölgede, karanlıkta, yorulduğunuz bir alanda kaldınız. Artık ruhunuzun aracı güldür güldür başarıya doğru ilerlemek istiyor burada. Burası sizin ruh aracınız. Merkabımız bu bizim, savaş arabası. Kalıcı başarı, mutluluk dediğimizde sizin için ne anlama geliyorsa ruh aracınızın oraya doğru ilerleyebilmesi için sizin öz denetim ve kararlılık sahibi olmanız gerekecek ve irade gücünüzü açığa çıkarmanız gerekecek. İrade gücünüzle önce içe bakış, tefekkür, inziva, ruhsal kavrayış. İnziva deyince sokağa çıkmayacaksınız, kimseyle görüşmeyeceksiniz değil. Hareket halindeyken daha iyi tefekkür deneyimleyebiliriz. İçeriye bakacaksınız arkadaşlar. Burada da ışık ve gölgenin savaşını görüyorsunuz çünkü. Işığı ve gölgeyi temsil eden iki at görüyorsunuz değil mi? Dualite. Burada siyah atın yükünü hafifletmediğiniz ölçüde siyah at burada işte. Tamam mı? Bu araç ya yalpalar ya devrilir ya olduğu yere çakılır. Nedir hafifletmeniz gereken gölge yanlarınız, gücünü hafifletmeniz gereken gölge yanlar? Bu gücü siz teslim, siz yöneteceksiniz. Kimse gelip sizin için e, işte atalet halindeyseniz işte ya da kurban zihniyetindeyseniz e, orayı yönetemeyecek elbette, değil mi? Kurtarıcı beklememesi gereken bir grup daha var burada. Kurtarıcı beklemeyin. Oturduğunuz yerden mucize beklemeyin. Mucizelere açılacaksınız burada. Ama iradenizle, iradenizle. Ondan sonra bu gölgenin yükü hafifletildiğinde bu araç güldür güldür başarıya ilerleyecek. Tanınma, reputasyon, bütün bu, bunları da içerir burası. Oralara kadar gidebilirsiniz. Tamam, güçlü başarı. Ama başarı ayağınıza gelmiyor burada. Siz başarıya doğru gidiyorsunuz. Başarı demişken burada da başarıyı görüyoruz değil mi? Başarı.
Minör başarı, majör başarı. Başarı hakkınız, hak ediyorsunuz bunu. Burası da hiçbir yere varmayan mücadele, içte ve dışta hiçbir yere varmayan mücadeleleri geride bırakmayı seçerek kendimi seçiyorum. Yaşama sevincimi, yaşama gücümü, irade gücümü, e, hevesimi, coşkumu, motivasyonumu, has potansiyelimi, yeteneklerimi, otantik benliğimi seçiyorum diyerek ilerlediniz. Ondan sonra burada ışığınız daha parlak. Artık irili ufaklı başarılara imza atmaya başlarsınız burada. Şimdi burada dişil enerjiyi görüyoruz. Ee, bazıları için dişil enerjiyle varlık göstermek gerekiyor olabilir. Bu anlamda bir çağrı olabilir. Dişil enerji nasıldır? Kendi derisinin altında kendisiyle huzurlu, dingin, akışta, sevgi dolu, merhametli, kapsayıcı, besleyici, hoşgörülü, yaşamla ve etrafındaki insanlarla uyum içerisinde, güler yüzlü ve e, süreç yasasıyla hareket eden bir varoluş. Yani oldurma güdüsü, kibir, efendim ya da sabırsızlık, e, manipülatif tutumlar, sevgisizlik, anlayışsızlık, bunlar yok dişil enerjide. Öz sevgi, öz değer var. E, yaşamla ve kendisiyle birlik ve bütünlük halinde olmak var ve huzur ve dinginlik var. İçsel özgürlük var burada. Şimdi bazılarına bu anlamda ışık tutuluyordur. Artık uzun süredir oldurma güdüsüyle hareket ediyorsanız, kendinize ve yaşama, insanlara karşı katı tutumlarınız varsa, esneyemiyorsanız, sabırsızsanız vesaire bu anlamda dönüşeceksiniz. Ama aynı zamanda burası yetenekler alanıdır, yadsıyamayız. Ee, has yetenekler, çoklu yetenekler, bir yetenekle çoklu enerjileri açığa çıkarmak ya da çoklu yeteneklerle e, bir alanda varlık göstermek. Burası tarottaki en büyük bolluk bereket kartlarından biri. Güzelliğine bakar mısınız görselin? E, burada alan açmak var. E, süreç, titizsiniz, organizesiniz, detayları sükunetle değerlendirirsiniz, sağlıklı tohumlar belirlersiniz. O sağlıklı tohumları sevgiyle, adanmışlıkla beslersiniz. Bir annenin e, bebeğini karnında dokuz ay besleyişi gibi sabırla, sevgiyle, ondan sonra da ürününüzü, hasadınızı e, kucaklarsınız vakti saati geldiğinde. Eğer bu varoluş biçimi değilse yeteneklere odaklanmak gerekiyor olabilir. İki tane arketip görüyoruz burada. İlerledikçe, şifaya açıldıkça, özgürleştikçe, başarılı, <clears throat> sizin için başarılı bir döngü dediğimizde, o döngü neyse oraya ulaştığınızda hem kendi elementinizde güçlüsünüz burada. Artık lisanınız güçlü, berrak, farkındalık sahibi, aydın bir zihne sahipsiniz.
Efendim işte e, dürüst bir iletişiminiz var. Sınır belirleme kabiliyetiniz var. Size hizmet etmeyen insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı ne varsa kesip atıyorsunuz. Hiçbir şeyin ayağınıza dolaşmasına izin vermeyecek bir basiretliliğe sahipsiniz burada. Burada ise duygu yönetimini bilen, e, çözümcül, ılımlı, empat, dayanışmacı, uzlaşmacı ve sezgisel bir varoluşa sahipsiniz. Yaratıcısınız, insan ilişkileriniz düzgün, çözüm, yani bir sorun yaşadığınızda sezgisel olarak sezgisel zekayla çözüm yaratabilirsiniz. Duygusal tepkilerle varoluş sergileyen bir yapı yok burada. Panikli, agresif ya da öfkeli falan değilsiniz. <coughs> Affedin. <coughs> Pardon canlar. Burada ise süper bir başlangıç bahşediliyor size burada ilahi sistemden. Kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan, bolluk, bereket dolu bir toprak bahşediliyor burada size. Tohumları belirleyeceksiniz. Tohumların mahiyeti önemlidir, karakteri önemlidir. Sevgi olmalı, içeriği saflık olmalı, amaca ve hizmete odaklı olmalı burada tohumlar. Artık üründür, hizmettir, hedeftir, amaçtır, yetenektir, eğitimdir, kariyerdir. Veya bireysel varoluş inşa edilecektir burada. Köklü sarsıl, kökleri sarsılmaz, savrulmaz. Kendini bu evrene ait hisseden, dengeli, dingin, bolluk, bereket bilinciyle varlık yaşayan. Ama burada tabii ki bu, bu varoluşu inşa ederken bireysel gücünüze, kişisel gelişiminize, ruhani gücünüze ve yeteneklerinize ve zihninize eşit derecede yatırım yapmanız gerekir. İster varoluş inşa edin, ister az önce saydığım somut, elle tutulur, gözle görünür alanları inanılmaz güçlü bolluk, bereket e, şey potansiyeli olan bir başlangıç enerjisi burası. Toprak elementi. Toprak elementi stabildir, sarsılmaz, savrulmaz, bolluk, bereket yaratabileceğimiz alandır. Şimdi arkadaşlar işte haç kartını burada gördüğümüzde burada zorlu bir mücadeleden e, çıkmak üzere olan ya da bu zorlu mücadeleyi aşmış, buralara ulaşmış bir grup var. Tabii ki burada e, haç kartını gördüğümüzde işte bur- burada görüyoruz değil mi? Karanlıkla ışığın savaşı dedik burada. E, burası yani bütün o zorluklardan sonra ulaştığınız manevi gücü anlatıyor. Zihin, e, sizi kemiren bir zihinsel yapıyla mücadele ediyorsunuz burada. Zihninizi kemiren nedir? Endişe midir? Kaygı mıdır? Varsayımlar mıdır? Vesvese midir? E, ben bilemem. Burası işte burayı besler, gölgeyi besler, karanlığı besler. Siyah atın yüklerinden biri burası. Şimdi bir şeylerle ilgili Gereğinden fazla deneme yaptınız burada. Zar attınız attınız. Bir daha deneyeyim, biraz deneyebilirim, biraz daha deneyebilirim. Nedir bunlar? Hangi alanlarda çakılıp kaldınız? Artık bir son, artık bakın kitap kartını da gördüğümüzde artık bir şeylerden tecrübe edinme zamanı, tecrübelerinizi donanıma çevirme zamanı. Artık bilgiyi alacaksınız, süzeceksiniz, hayrınıza dönüştüreceksiniz. Burada bir şeyler yaşandı ve bir şeylerden öğrenmeniz gerekiyor. Bazıları da çoktan dersini aldı, öğrendi, donanıma çevirdi, çevirdi ve bolluk berekete doğru ilerliyor. Uğurlu olsun. Meselenin özü bu. Seviyorum canlar sizi. Şimdi zen açılımınıza geçelim.